Tavşan memesi diye bir bitki var. Bu bitki Ruscus aculeatus olarak biliniyor. Hemoroidi tedavi etmekte, idrar söktürmek, böbrek taşlarını düşürmekte çok çok başarılı. Ayrıca bu bitkinin bir özelliği var. Vücudu asidikten bazik hale yaklaştırıyor. Bu mükemmel bir etkidir. Hekimler bunu bilir. Yaklaşık olarak otuz kırk hastalık sadece vücudun asidik olması sebebiyle insan vücudunda oluşuyor. Eğer siz asidik olan vücudu daha bazik bir hale yaklaştırdığınız zaman vücut her şeyi yakmaya başlıyor. Bazik ortam, şimdi dünyada artık suyun dahi bazik olması, biraz daha böyle asidikten daha uzak pH'ının yüksek olması birçok hastalığı iyileştirebildiği ile ilgili su kürleri var. İnsanlar otellere gidip işte yüksek rakamlı alanlara gidip sadece alkali su tüketerek hastalıktan kurtulabiliyorlar. Peki bu doğada bitkilerle yapılamaz mı? Kesinlikle yapılabilir. Vücuttaki asidin azaltılması, safra sekresyonunun iyileştirilmesi, safra taşının giderilmesi, yani vücudu asidik yapan unsurları iyileştirerek yapılması lazım. Sadece alkali su tüketmek yeterli değil. Eğer siz karbonatı suyun içine karıştırabilirseniz çok pahalı cihazlarla alkali su almaktan kurtulabilirsiniz. Karbonatı suya eklersiniz, alkali su tüketirsiniz. Bu bir müddet size ciddi fayda sağlar. Sedefli hastalar, cilt problemi olanlar, egzamalı olanlar kesinlikle vücudun alkali olması onlar için daha iyi olabileceğini deneyerek görebilirler. Peki biz tekrar tavşan memesinden bahsedecek olursak, bu bitki ciddi anlamda vücudun asiditesini iyileştiriyor, safrayı düzeltiyor, karaciğerdeki yağlanmayı gideriyor, karaciğeri temizleyici özelliği var ve safradaki taşı, çamuru gidererek vücuttaki asit dengeyi daha bazik hale getirerek vücuda çok büyük bir katkısı, etkisi olabiliyor. Bu tansiyona fayda veriyor, kan dolaşımına, beyin damar sağlığına, her konuda fayda sağlayabilen bu dokunuş bitkilerle de yapılabiliyor. En iyi yapılabildiği bitki tavşan memesi bitkisidir. Çünkü bütün G I S sistemine, safraya, pankreasa, karaciğere, mideye ve bağırsağa büyük bir katkısı ve faydası olan bu bitkiyi bir kür destek şeklinde sağlığınız için vesile yapabilirsiniz.